Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle çok güzel balon pişiler yapıyoruz. İnşallah güzel olurlar. Ben biraz tek elimle yaparken zorlanıyorum ama olsun, yine de yapmaya çalışacağım. Çok güzel oldular. Balon balon. Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları Fatih çayla bir güzel yer. Çok seviyor Fatih. Onun için yaptım zaten. Evet, hem hamurları almak hem pişirmek bayağı bir benim için zor olacak ama yine de hızlı hızlı atmaya çalışacağım. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Kendiliğinden dönüyorlar maşallah, subhanallah. Maşallah, barikallah. Çok güzel oldular. Evet. Balon pişilerimizi de pişirdik. Evet, gerçekten de harika oluyorlar. Bir de yanına çay. Çok güzel. beş dakikaya çayımız oluyor. beş dakikaya da balon pişilerimiz oluyor. Evet. Böyle oluyorlar. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Tadı da harika. Tek başına hem pişirmek hem çekim yapmak gerçekten çok zor oluyor. Ama olsun, yine de çok keyifli. Yapabildiğim kadar inşallah yapacağım. Evet, böyle. Şimdi hem burayı hem orayı idare etmek gerçekten çok zor oluyor ama olsun. Yine de yapıyoruz. Bir de çay yapacağız. Balkonda afiyetle balon pişilerimizi yiyeceğiz. Evet, gerçekten çok güzel oluyorlar. Şimdi bir de çay suyu koyarız. Çay suyumuz şurada iki dakikada oluyor hemen. Ben şimdi onları da halledeceğim. Önce şunlar gibi balon pişilerimizi alalım. Evet.
Hamuruna ne koydum? Hamuruna çok az bir miktar tuz koydum. Göz kararı yaptım. Çok az bir miktar tuz. Şöyle bir iki kaşık kadar da süt koydum. Çok az da kuru maya koydum. Gerçekten de çok güzel oldular. Şöyle göstereyim bir tanesini. Gerçekten çok güzel oldular. Hemen çok pratik oluyor bu. Bir taraftan çayınız oluncaya kadar bu da oluyor yani. Böyle. Şöyle göstereyim. Balon gibi. Maşallah. Evet. Şunları şöyle yakından göstereyim. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bir tane de şöyle göstereyim. Böyle. Çok güzel oluyor. Fatih'e hemen pişireyim ve de <laughs> yedireyim bunları. Bir güzelce ne. Evet, hem çekim yapmak hem de pişirmek gerçekten biraz beni yoruyor ama yine de olsun. Evet, şimdi buraya da bir çay suyu koyarız. Şurada hemen kettle'ımız var. Hemen iki dakikada o işlemler de hallolur. Evet, Fatih'in balonları. <laughs> Fatih'in balon pişileri. Evet, şimdi Fatih'e afiyet olsun. Bunlar daha güzel oldular. Nar gibi kızardılar. Fatih'e afiyet olsun.